Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Geldik basit eşitsizliklerin son testine. Pembe bir testle karşınızdayız. Güzel bir test. 4 tane sorumuz var. Full odak bir şekilde beni dinleyin. Halledip geçelim. Ağırlıkları tam sayı olan Ali, Veli ve Veli'nin çantası. Hem Ali var, Veli var, bir de Veli'nin çantası var. Bir tahterevalide birinci durumdaki gibiyken Veli çantasını Ali'ye veriyor ve ikinci durum gerçekleşiyor. Şimdi Ali burada Veli daha ağır gerçekleştiği için Ali küçüktür Veli artı çanta. Aynı şekilde burada Ali çantayı aldığında Ali artı çanta neymiş? Daha ağır basmış. Kimden? Veli'den. Şimdi ne yapabiliriz burada? Veli'nin çantası kaç kilogramdır diyor. Şimdi Veli'nin çantası ne diyelim burada? 13 farklı tam sayı değeri alabiliyormuş. V'yi burada yalnız ne diyor? Veli'nin ağırlığı. Veli'nin ağırlığını buluyorsam ben V'yi yalnız bırakırım. Ç'yi attım karşıya. A eksi C küçüktür Veli'den. Aynı şekilde A artı Ç büyüktür Veli'den olmuş oldu. O zaman şöyle bunu sağ tarafına yazabiliriz artık. Bir şu tarafı ve bu tarafı sınır değerleri olarak verilmiş bana. Şimdi kaç farklı tam sayı değeri V'yi yalnız bıraktım. Ne yaparız? Son terim eksi ilk terim eksi 1, çünkü sınır değerleri dahil değil. Çıkarma işlemini sağlarsam A eksi Ç eksi A artı Ç eksi 1 kaç tane değer alıyormuş? 13 farklı değer alıyormuş. 13'e eşitmiş. A'lar gitti. 2Ç eksi 1 eşittir 13. 2Ç eşittir 14. Ç de buradan 7 gelmiş oluyor arkadaşlar. Bunu da hallettik. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Aşağıda verilen eş monitörler özdeş karelere ayrılmış. Boyutları aynı ekranlarda görünen kırmızı renkli dikdörtgen şeklindeki hata uyarı ekranlarının boyutları da aynıdır diyor. Şimdi 8 birim burası ve şuralara ne diyelim? X verilmiş. A diyelim o zaman. A, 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 A. Şuraya B dedik. Şimdi o zaman burası ne oldu? 2A eksi B eşittir 8. Hatta 3A eksi B. B'yi karşıya attık. 3A eksi 8 eşittir B. Artık B'nin A cinsinden değerini biliyorum. Yani şurası B değil. B'yi sildim. Şurası 3A eksi 8. Tamam. Şimdi çevresini hesaplamak için 5A eksi 8 yaptım. Hatta 4A vardı. 7A eksi 8 oldu. Değil mi? Şimdi şurası 4'tü. 3 daha ekledim. 7A eksi 8. Uzun kenara geçtim. 3, 6A da orada var. Topladığım vakit 13A eksi 8. Bir kısa bir uzun iki katını alırım. 26A eksi 16. Yani bu çevre.
Çevre 62'den büyük olduğuna göre 26A eksi 16 62'den büyükse 26A büyüktür 78, A büyüktür 3. A 3'ten büyükse geldim benden x'i soruyor. Şimdi şuradaki kısma işte buralar A, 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 B demiştik. O zaman artık benden şu x'i istiyorsa aşağıda 5A var. 5A eksi B bana x'i verecek. B'yi biliyorum ben. 3A eksi 8. 5A eksi 3A eksi 8. 2A artı 8 oldu. Yani benden sorunun istediği şey 3A artı 8'in en küçük değeri. A 3'ten büyük. 2A ile çarptım. 2A büyüktür 6. 8 ekledim. 2A artı 8 büyüktür 14 olmuş oldu. En küçük de demek ki 15 olabiliyormuş dedik ve ikinci soruda hallettik, geçtik. Ne istiyor benden? Burada aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde bir dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu gösterilmiştir. Yani 5 ile 24 arasında 19 birim. Tamam. Şimdi uzun kenarının kısa kenar uzunluğuna oranı 3.8 ile 4.75 arasında olduğuna göre. Şimdi şuraya x diyelim. Uzun kenarın kısa kenara oranı yani 19 bölü x küçükmüş 475 bölü 100'den, büyükmüş 38 bölü 10'dan. Tamam. Şimdi kısa kenarın sayı doğrusu üzerindeki ölçümü istiyor. Şimdi burada takla attırırsam ben sayılara. Takla attırırsam neye bakıyordum? Eğer aynı aralıktalarsa yön değiştiriyordu. 38 bölü 10. Takla attırırsam ne oluyor? 10 bölü 38 oluyor. Büyüktür. Aynı şekilde x bölü 19 büyüktür 100 bölü 475. Aynı aralıkta oldukları için takla attım. X'i yalnız bırakmak için her tarafı 19 ile çarpıyorum. 19 çarpı 10 bölü 38 diyecek. Bunlar gelecek 10 bölü 2'den 5 kalacak. Büyüktür. Aynı şekilde x kaldı. 100 bölü 475'i de gidip neyle? 19 ile çarpıyorum. 19'a bölersem 19, 38, 2 tane var. Hemen böyle kenarda bölelim, uğraşmayalım. 2 tane var. 38, 38, 47'den 38, 95. Burada da 5 tane var. Demek ki neymiş? Aynen 25 gelmiş oldu. Tamam, bunu buna böldüm 25. 100 bölü 25'ten de 4 gelmiş oldu. Demek ki x yani kısa kenar 4 ile 5 arasındaymış. Neyi soruyor bana? Sayı doğrusu üzerinde. Şimdi 4 ile 5 arasında olacak ya. Şimdi şurası 5 küsurdan 3 çıkarırım. Olmaz. 4 ile 5 arasında bir değer istiyorsam. Şimdi şunu çıkarttım 4. Bunu çıkarttım 5. Yani 4 ile 5 arasında olması için Denizli'deki gibi olması lazım. Diğerine bakıyorum, o 5 ile 6'yı verir. O da olmaz. Yani 3 Denizli olmuş olacak dedik ve geçtik.
A, B, B, A, A, A ve B, B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. A, B bölü 5 2 küsürlü bir sayı. Yani o zaman yukarısı en fazla 10 olur. En az 10 olur, en fazla 15 olur. Aynı şekilde o zaman artık A sayısının 1 olduğunu kesin bulduk mu? A sayısı kesin 1. Geldim B sayısını bulmaya. Şimdi A sayısı kesin 1 ise sonu birli olan bir sayıyı 6'ya böleceğim ve 3 çıkacak. Ya 18'den büyük, aynı şekilde işte 4 olsun 24'e kadar, 18-24 aralığında 24 olamaz. E şimdi ne olabilir? 21 olabilir 18-24 aralığında. Birler basamağı 1 olan 2 var. B'de 1, B'de 2 oldu. Sonra A1 B2 ise AA sayısı 11 bölü 2 5 küsurlu bir sayı olur. BB 22 bölü 5'ten 4 küsurlu bir sayı olur. Yani 2, 5, 4, 3, 2543 bölü 100. Aynı şekilde yanındaki de 3000 B'ye ne verdik? 4, 52. Bunları toplayıp 100'e böldüğümde ne oldu? 5995 bölü 100. 2 virgül atarım. 59,95 olur. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Testimizin, konumuzun son sorusuydu. Bir sonraki test mutlak değer testi olacak. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.